Kıl dönmesinin en sık görülen belirtisi kuyruk sokumundaki bir veya birden fazla açıklıklar, ağızlar ve onlardan meydana gelen akıntıdır. Bu cilt altındaki kavite, boşlukta kılların birikmesi, reaksiyonel sıvının birikmesi, bunlara bakterinin katılmasıyla orada bir enfeksiyon, apseleşme meydana gelir. Bu durumlarda kuyruk sokumunda ağrı, şişlik, hastada ateş, halsizlik gibi şikayetler olabilir. Bu dönemlerde tabii ki apseyi açmak lazım. Eğer apse açılmazsa kendiliğinden drene olur ve kötü kokulu, irinli bir akıntı meydana gelir. Hastalıkta apseleşmelerle ilerleyen, tekrarlayan ve hastanın fark etmediği ama zaman içinde cilt altında bu kavitenin genişlemesi, o ciltteki açıklıkların, ağızların sayısının artması şeklinde olay devam eder.